Herkese selamlar. Güzel Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle baharatlı, inanılmaz güzel, çıtır ve lezzetli patates kızartması yapacağız arkadaşlar. Bir adet patates kullanacağım. İlk etapta soyduğum patatesleri tekrardan şöyle bir peçete yardımıyla kuruluyorum. Şöyle bir patates kesme aparatı kullanacağım. Doğradığım patatesleri şöyle bir kağıt havlu ya da bir peçete üzerine aktarıyoruz. Burada fazla nişastasını ve ıslaklığını almaya çalışıyoruz. Üzerine tekrar bir peçete örtüp ıslaklığını alalım. Tam kuru olmasını istiyoruz çünkü. Çıtır bir patatesin püf noktalarından biri e, kesinlikle ıslaklığı, nemi kalmayacak. İyi bir şekilde kurutmanız gerekiyor. Üzerine iki yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Patatesleri aroma verecek baharatları hazırlayacağız. üç küçük diş sarımsak ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Yarım çeyrek kaşığı kadar karabiber ekliyorum. bir çay kaşığı kadar kırmızı tatlı toz biber ekliyorum. Birkaç parça olacak şekilde de reyhan ekledim. Yağın sıçramaması için arkadaşlar bir çimdik kadar tuz ekliyoruz. Patateslerimizi ekliyoruz. Baharatlı çıtır çıtır patatesimiz hazır arkadaşlar. Ee, pazar kahvaltılarına özellikle çocuklarınıza ya da e, yemek önüne yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Hem lezzeti hem çıtırlığı muhteşem. Bir sonraki videolarda, bir sonraki lezzetlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.